Altınordu savunması uzaklaştırdı. Şimdi sol kanattan bir atak gelişiyor Hüseyin Bulut'la. Hüseyin Bulut ayağından fazla açtı. Sarıyer savunması hemen müdahale etti. Aykut Özer istediği gibi uzaklaştıramıyor. Kenny var uzun. Kenny var uzun. Rakibinden sıyrılamadı. Bir şut. Top yandan dışarı gidiyor az farkla. Altınordu gole çok yaklaştı maçın 5.
Tehlikeli geldi.
dakikasında. Serdar Cansu kafayla karşılıyor. Çağlayan Menderes uzaklaştırdı. Ancak top yine Altınordu'da derken Onur Eriş topu kaptı Hasan Emre. Bu arada bir top kaybı. Bir ara top Hüseyin Bulut. Hüseyin Bulut. Onur Eriş ters kademeye girdi.
Son anda.
Golü önledi.
Bu arada Hüseyin Bulut Altınordu'nun en golcü ismi sevgili Ata Selçuk. 13 golle takımının en iyi silahı ve her an golle burun buruna.
Pozisyonu tekrar ekranlarda.
Evet.
Emre Sabri'nin pasında Hüseyin Bulut vuruşunu yaptı ama Eren Aydın, Onur Eriş. Şimdi Hasan Emre. Hasan Emre bir ara top. Sertaç savunma arkasına sarktı. Sertaç vurdu. Kaleci Serhat.
Kaleci Serhat.
Sertaç kullandı. Bir kafa, top kaleci son anda.
Son anda.
Son anda içeride diyor Sarıyerli futbolcular ama hakem köşe vuruşunu gösteriyor.
Sertaç Çam'ın, kaleci Serhat'ın derler tırnaklarıyla resmen ya. Elleri değil, tırnaklarıyla.
İşte pozisyonun tekrarı. Sertaç Çam burada köşe vuruşunu kullanıyor sevgili izleyenler. Kemal Rüzgar'ın kafası orada, arkada savunma.
Son anda. Evet.
Orada hızlı hata kesti Sarıyerli futbolcular yaptığı faulle. Hakem Batuhan Kolak da faulü, serbest vuruşu Altınordu'ya verdi. Şimdi Emircan pasını verdi. Bir atak geliştirmeye çalışıyor. Ege bir ara top Bahattin. Bahattin sağ kanattan içeri kesti Bahattin. Hüseyin Bulut. Hüseyin Bulut direkten döndü top.
Son anda.
Hüseyin Bulut'un topu direkten döndü.
Orada Serdar Cansu itirazları var. İtildim şeklinde.
Bahattin sağ kanattan çevirdi. Hüseyin Bulut vurdu kafayı. Top direkten döndü. Altınordu gole çok yaklaştı.
Çok tehlikeli pozisyon. Ona bir şey yapamazsın zaten ama
Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Direkt kaleye. Kaleci son anda.
Serhat.
Serhat Öztaşdelen.
Hakikaten.
Maçın son 5 dakikası, ilk yarının son 5 dakikası nefes kesti adeta. Bir orada bir burada gol tehlikesi.
Evet. Heyecan fırtınası.
İşte pozisyonun tekrarı. Son anda Serhat. Hepsi de çizginin üzerinde. Orada bir top kaybı. Altınordu tehlike yaratabilecek mi?
Evet.
Yakal'dan pas. Şimdi tehlikeli geliyor Altınordu. Bir ara top. Sami satılmış. Top kornere gidiyor. Ege. Sami alttan bindiren Bahadır var. Evet, orası da görüldü. Bahattin, özür diliyorum.
Bahattin.
Bahattin içeri kesti. Orada bir pozisyon, bir şut, top üstten out'a gidiyor.
Bomboş.
Bir an hakeme baktım durdurdu mu diye, çünkü bir elini kaldırdı ama oyunu devam ettirdi. Altınordu çok tehlikeli geldi. Kemal Rüzgar. Orada bir top kaybı bu arada. Altınordu tehlikeli geliyor. Hüseyin çok iyi sıyrıldı rakiplerinden. İçeri çevirdi. Orada son anda Onur Eriş.
Son anda. Evet.
Hakan Yavuz. Hakan iyi bir top. Kemal Rüzgar. Kemal sıyrıldı.
Oo.
Kemal vurdu kaleci.
Emirhan.
Emirhan son anda müdahale orada Ali Barak'tan.
Çok enteresan. Evet. Cumali ve Hüseyin sanki oyuna giremeyecekmiş gibi.
Şimdi sol kanattan atak geliştiriyor deplasman ekibi. Ali bıraktı. Hüseyin, kaleci Aykut. Kaleci Aykut. Altınordu çok tehlikeli geldi.
Aykut da evet. Evet.
Bir ara top, Hüseyin vurdu. Aykut çıkarttı.
Çok şık vuruş. Çok güzel kurtarış.
İşte pozisyonun tekrarı, Hüseyin vurdu. Çok kritik bir kurtarış.